Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz. Evet sevgili aslanlar. Evet arkadaşlar, şimdi artık yeni bir haftadan herkese selamlar. Evet sevgili aslanlar, açılımı yapmadan önce kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda paylaşım yaparsanız seviniriz. Evet sevgili aslanlar, şimdi bu hafta arkadaşlar şöyle bir astrolojik haritaya da baktık. Şimdi çok güzel böyle gelişmelerin olduğu bir hafta. Neden öyle? Öncelikle bazı tabii açıklamalarda bulunacağım bununla ilgili. Çok uzun olmamak kaydıyla notlarımdan şöyle bir size biraz açıklama yapacağım. Şimdi normalde arkadaşlar baktığımızda aslında aslanların e, şimdi yavaş yavaş biliyorsunuz Mayıs bitiyor. Şimdi Mayıs bittiğine göre de e, ne olacak? Şimdi e, bir Jüpiter'in e, yengeç izlemesi var burada. Şimdi ne olacak burada? Şöyle söyleyeyim. Şimdi Satürn Koç burcuna girecek. Yani Mayıs iki bin yirmi beş sonu itibarıyla biraz böyle bir e, Koç burcunda olacak. O da hani biraz dediğimde iki buçuk yıl kadar arkadaşlar. Şimdi sizi yepyeni bekleyen sınavlar tabii ki olacak bunda. Onda aşikar bir şey yok yani. E şimdi bu süreç nasıl bir süreç? E şimdi e, özellikle artık on yedi Haziran'a tabii ki kadar böyle bir sevgili arkadaşlar Güneş Mars'ta olacak. Çünkü Başak Burcu'na girecek. Orada da ayrı bir e, böyle bir etkiler olacak. Tabii onları ilerleyen zamanlarda çekeceğim. Şu an bu videoyla tabii alakası yok. Kısaca sadece size bu bilgileri dedim vereyim. Şimdi bu anlamda sevgili aslanlar, doğum haritanızda aslında güzel etkiler var. Böyle yeni yeni özellikle aşk hayatınızın çok hareketlendiği artık döneme de giriyorsunuz. Bazı soru işaretlerini artık bunlara bir şey yapacaksınız. Cevap bulacaksınız. Bulamadığınız daha evvelden kafanızı kurcalayan. Bakın ilk gördüğüm sembol kocaman bir at sevgili aslanlar. Muradınız olacak. Kocaman bir at arkadaşlar. Bakın de koşan bir at bu. Yani bir şeyin muradınız çok hızlı olabilir. Neyi istiyorsanız. Yani sizin bir isteğiniz var. Yani bu isteği artık netleşmişsiniz artık bunlar. Hani kendiniz artık onlar aslında. Yani evrenle bir anlaşma yapmışsınız. Artık bu isteğin size yaklaşacak. Şimdi sembol okumalarında genelde e, atın zenginlik sembolü olarak söylüyoruz arkadaşlar. Zenginlik, bolluk. Yani bir isteğin gerçekleşmesi. Bu da çok bariz bir şekilde, hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Siz şimdi şöyle bir son dört aya baktığımızda beş aya, bu Mayıs'ın da sonuna geliyor zaten.
Son bir buçuk gün bile değil neredeyse. Şimdi sevgili aslanlar, bu Mayıs ayından itibarenki dönemde birçok hayatınızdan çıkan insanlar, bunlar artık ayıkladınız. Birçok sizi geriye götüren, hatta belki de e, onlar da belki sizi hayatında istemiyordu ama bir şekilde hayatınızdan bir şeyleri ayıkladınız. Şimdi sevgili aslanlar, bir terazi sembolü var ama bu yükseleni terazi. Siz zamanında bu kişiyle bir tartışma falan yaşadınız mı böyle birisiyle? Bununla karşılaşma imkanınız gene var. Yani bir yerde bir şekilde karşılaşabilirsiniz bu kişiyle. Bir bayrak sembolü de çıkmış. Siz bu kişiyle bir araya gelip konuşacaksınız. Bu kah erkek kah kadın. Yani buna bir cinsiyet belirleyemeyeceğim ama böyle birisi var ve bu burç yükselen olan birisi var. Yani siz böyle birisiyle bir konuşma sağlayacaksınız. Zaten kendi burcunuzun sembolü de var burada. Bir aslan sembolü de çıkmış. Yani bu kişiyle artık aranız düzelir mi? Yani sizin artık biraz e, size de kalmış bir şey bu. Sizin e, artık biraz vicdanınıza ya da böyle artık sizin e, o kişiyle ilgili içinizdeki belki kin midir artık bilmem nedir. Buna kalmış bir şey yani. Bu kişiyi artık tamamıyla bir affetme şeyiniz de olabilir. Şimdi burada bir oğlak sembolü de var. Oğlak da çok bariz çıkmış. Yani bir oğlak burcu da var. Bir oğlak burcuyla siz bir, bir araya mı geleceksiniz? Bir konuşma mı sağlayacaksınız? Bu kişiyle çok önemli bir konu konuşabilirsiniz sevgili aslanlar. Böyle enine boyuna artık. Büyük ihtimal ilişkilerinizle bu kişinin şeyi oğlak da olabilir. Yükseleni oğlak da olabilir bu kişinin. Yani sizin ya da yeni tanıştığınız ya da bir türlü konuşamadığınız <clears throat> bu kişiyle böyle belki bir araya gelemediniz ama bir araya gelebilirsiniz. Şimdi Haziran ayının e, özellikle ilk böyle haftaların ilk haftasından sonra yani böyle ilişkilerinizde çok önemli, belki durgunluk varsa da çok önemli canlanmalar olacak arkadaşlar. Böyle bir e, aşk hayatınız, aşk başka bir şey. Yani buradan anlatmak tabii böyle insanlara biraz basit gelebiliyor. Yani bir insanın birine çok iyi sevgiyle bağlanması, yani bir sonsuzluğa kadar giden bir şey aslında bakarsanız. Kimisi de diyor aşk bir belli bir şeye kadar kalabiliyor. Yani elli yıl süren şeyler var, ilişkiler var arkadaşlar. Yani bunu da tabii çok tabii günümüz devirde artık herkese basit geldiği için. Ama hayatınızda bunun yeri olacak. Şimdi ateş burçları bu anlamda da böyle çevresini yakan bir burç. Yani zaten siz her şeyi ilişkilerinizde de olsun, parada da olsun, kariyerde de olsun, yani bir e, liderlik yapıyorsunuz yani. Hani kendinizce artık böyle çevrenize karşı bir liderlik şeyiniz var.
Ve bunun haricinde burada bir sıfır çıkmış sevgili aslanlar. Yani hayatınızda bir şeyler sıfırlanabilir. Bir sıfırlanma olabilir arkadaşlar. Ee, yani bir şeylerin hayatınızdan çıkabilir. Ya da ne bileyim işte bir şey, bir hastalığınız geçebilir ya da herhangi başka bir şey. Ama bir e, hayatınızdan bir şeylerin yok olma dönemi, onu da söyleyebilirim. Şimdi Satürn'ün Koç'ta olması aslına bakarsanız bir yönden de biraz zorlayıcı etkileri var ama size karşı bazı avantajları da olacak. Yani siz kötüyü görmüş olacaksınız sevgili aslanlar. Burada bir yılan sembolü var bu arada. Yani bir şey, gizli bir şeyleri öğrenebilirsiniz. Bir şeyler çıkabilir ortaya bir şekilde. Bir de burada yükünü böyle sırtına almış birisi çıkmış. Çok uzaktan bir misafiriniz mi, ne bileyim bir yurt dışından birisi mi gelecek ya da siz mi gideceksiniz? Böyle sanki yükünü sırtına almış böyle giden birisi var arkadaşlar. Zaten yolunuz da var. Bir yerlere de gideceksiniz. Ve şunu da söyleyebilirim. Burada bir böyle sonsuzluk işareti çıkmış. Yani bir şeyde ya ilişkinizde sevgili aslanlar ya da işinizde çok uzun süreli kalabilirsiniz. Yani bu bayağı bir uzun yıllar gidebilir. Şimdi Satürn aslında e, bu şeyde kalması, Koç burcunun iki buçuk yıl kalması aslında biraz da e, şimdi baktığımızda ilişkilerinizde de aslında daha böyle hani seçici bir dönemde de olacaksınız. Kariyerinizle ilgili de artık böyle belli kararlar alacaksınız. Yani hayatınızda artık böyle yanlış yapmamak, yani artık böyle hata yapmamak adına böyle bir karar almışsınız. Evet, burada bakın iki kişinin konuşması var. Birisi sanki atın üstünde, yani birisi de sanki ona böyle laf anlatır gibi çıkmış. Siz birisiyle çok ciddi bir konuyla konuşacaksınız sevgili aslanlar. Yani enine boyuna çok ciddi bir konuyla konuşacaksınız. Ve bu kişinin isminin içerisinde Y harfi olabilir, H harfi olabilir. Yani dediğim burçlarda olabilir, terazi olabilir, oğlak olabilir, aslan olabilir. Çünkü aslan burcu da çıktı burada. Yani bir kişiyle de önemli bir konuyu konuşacak. Şimdi aşk hayatınızda tabii ilk haftası Haziran'ın e, çok böyle değişik bir hafta aslında. Böyle eski bazı kişiler de karşınıza çıkabilme ihtimali yüksek. Onun haricinde bazı iş konularınızda e, çok böyle e, değişik bir dönemdesiniz aynı zamanda. Yani böyle bir işten bir işe level atlama gibi düşünün bunu. Yani böyle bir işinizde bir yükseliş dönemi de olabilir. Öyle söyleyeyim. Bazı kişiler, özellikle çevrenizdeki bunlar sizi böyle önünüze engel olmaya çalışan kişiler hayatınızdan çıkacak sevgili aslanlar. Evet, burada yedi sayısı görüyorum. Bakın bu yedi Haziran olabilir.
Bir ikizler sembolü de var burada. Bir ikizler burcundan birisiyle de bir siz ya tanışacaksınız ya da bu kişiyle ilgili bir şey var. Bu tarihlerde olabilir. Bir de önümüzdeki on bir ya da on iki Haziran olabilir arkadaşlar. E, tabii burada bir Jüpiter'in de aslına bakarsanız bir etkisi olacak. Jüpiter aslında sizi şöyle düşünün. Bir koruma kalkanı gibi düşünün. Yani sizi biraz Satürn zorlayacak ama aslında Jüpiter Yengeç burcunda olacağı için e tabi Yengeç burcu sizin on ikinci eviniz. Şimdi on ikinci eve baktığımız zaman bunlar ilişkiler de var. Tabi böyle para konuları da var. Ve e, tabi bu para konularından ziyade de ve bunlarla ilgili de tabi hepsini içine alan bir konu. Ama bu sizi böyle bu anlamda da para konularında da sizi bir uyaran bir süreç olacak. Yani hem ilişkileriniz yönünde de sizi uyaran bir süreç olacak. Yani bilinçaltınız çok iyi çalışacak bu anlamda. Yani belki gece rüyalarınızda bile bir hatanızı, bir şeyinizi görebilme ihtimaliniz yüksek. Yani sanki rüyada bir uyarı verilmiş, oraya gitmemeniz konusu hakkında böyle bir rüyalarda görebilirsin. Hani haberci rüyalar dediğimiz tarzda. Evet, bir ağaç sembolü de var bu arada. Şimdi ağaç da iyiliğe işarettir sevgili aslanlar. Tabi bu dönemde de böyle güzel haberler, aslında beklediğiniz haberler var. Dediğim tarihler de olabilir. yedi Haziran ve on iki Haziran bu tarihlerde gelebilir. Ama ondan sonrası da tabii önemli arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu e, Jüpiter'in etkisi sizi böyle bir e, bu anlamda da koruyacak yani bazı konular üzerinde. Yani kafanıza bir şeyler dank edecek yani o zaman sevgili aslanlar. Bazı sorumluluklarınız da bitebilir bu dönemde. Böyle bazı aslında hiç böyle istemediğiniz kişiler, bunların üzerine aldığınız sorumluluklar, bunlardan da kurtulabilirsiniz. Evet, bir de burada bakın arkadaşlar bir e, at çıkmış. Yani aslında at iki tane çıkmış. Yani bir şeyle ilgili böyle e, sevgili aslanlar, yani sizin istediğiniz bir şey varsa bu aslında belki iki tane de isteyebilirsiniz. Bununla ilgili de böyle bir hızlı gelişme olabilir. Yani isteğinizle ilgili. Bir de elini açmış böyle dua eden birisi çıkmış. Bakın birisinin de duasını almışsınız. Bu da güzel bir şey. Yani yaptığınız yakın zamanda bir iyilik varsa bunun karşılığını alacaksınız. Zaten Kurban Bayramı da geliyor. Yani böyle birbirlerine yardım e, yapmanızı öneririm. Sadaka da olsa, ufak bir şey de olsa. Bir de kocaman bir ev çıkmış arkadaşlar. Böyle dubleks tarzı olur ya, böyle sanki ona benzeyen böyle bir sembol çıkmış.
Böyle bir yüksek yani hedefiniz dediğim aslında kimilerine göre yüksek olmayabilir. Ama bir hayalinizde böyle bir ev varsa, bir şey varsa belki buna da sahip olabilirsiniz. Belli olmaz, bir fırsat çıkar arkadaşlar. Hayatın ne getireceği belli olmuyor çünkü biliyorsunuz. Evet, hedefiniz var. Sevgili aslanlar, güzel bir dönem. Şimdi bu Satürn'ün bir başka şeyini de söyleyebilirim. Biraz böyle hastalık ve benzeri şeylerle ilgili de böyle e, bazı durumlar var. Onlarla ilgili de evet, güzel etkileri olabilecek bir hafta sevgili aslanlar. Yani insanların hayatta tabii ne olacağı belli değil. E, dediğim gibi bu sağlıkla ilgili konulara da tabii biraz dikkat etmeniz lazım. Bunlarla ilgili de Satürn etkisi yani size diyor ki gidin bazı şeyleriniz varsa kontrollerinizi yaptırın. Ne bileyim böyle bir tansiyondur ya da başka bir şeydir. Bel ağrısıdır, şudur budur. Boyunla fıtıkla ilgili bir şeydir. Bunlarla ilgili şeyler olabilme ihtimali var. Bunları biraz şey yapmayın yani ihmal etmeyin. Bir de evcil hayvan falan böyle sahiplenebilirsiniz bu dönemde. Bu da size iyi gelecektir. Yani ev yalnız yaşıyorsanız sizin için evcil hayvan güzel bir terapi de olabilir. Biliyorsunuz hayvan beslemek de bir terapidir arkadaşlar. Böyle bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Mesela bir kedi alın, besleyin ya da bir köpek alın, besleyebilirsiniz. Evet, bu arada yengeç sembolü de var burada. Bir yengeç sembolü de çıkmış ve bu kişinin de şöyle söyleyeyim isminin içerisinde F harfi olabilir. Burada bir yılan da çıkmış, yılan sembolü. Bu kişiyle ilgili bir şey de öğrenebilirsiniz ama. Bunun güzelini yengeç bu arada. Evet sevgili aslanlar, şimdi tabağımıza da bakalım. Yavaş yavaş açılımı sonlandıralım. Evet sevgili aslanlar, dileğinizi tutun bakalım. Tabağımıza da bakalım. Dileğiniz oluyor. Hem de iki tane. İki tane de. Evet, burada bir bakın kocaman bir yılan da çıkmış sevgili aslanlar. Yani bir şeyi öğreneceksiniz, bir olayı ve buna da şaşırabilirsiniz. Bu arada bir ayakkabı çıkmış. Bir de atnalı da çıkmış. Çok enteresan. Evet, atnalı biliyorsunuz şansa işaret. Aslında şanslı olduğunuz bir dönem. Bu dönemde bir yola çıkacaksınız ve çıktığınız yerdeki aslında şeyleriniz de yolunda gidebilir. Bir akrep sembolü de çıkmış burada. Evet. Yani akrep tabii biraz gizem olabilir bu dönemde bu kişiyle ilgili de. Akrep ve akrep ve koç sembolü yan yana çıkmış bir de. Evet, bu kişinin yani bir akrep ve bir koç, belki de gideceğiniz bir yerde böyle birileriyle de tanışabilirsiniz. Ya da şu an hayatınızda da olabilir.
Evet, bir misafir gibi dediğim gibi bir ayakkabı sembolü, bir misafirin gelmesi anlamına da gelebilir ya da siz gidebilirsiniz. Evet, bir geyik kafası çıkmış. Bu da aslında güzel bir hediye ya da şansı da işarettir arkadaşlar. Geyik kafası çıkması. Evet, üzerinizde nazar var bu arada. Tabii buna da dikkat edin. Yani nazar olayları bitmez arkadaşlar. Ne kadar çok bir şeyleri başardığınız zaman, yani göz önüne geldiğiniz zaman maalesef bunlar olabiliyor. Burada bir iki kişinin de konuşmasını görüyorum. Birisi göbekli, birisi de zayıf bir kadın gibi çıkmış. Evet, burada iki kişinin de bir konuşması var. Birisi sanki sırtında çanta varmış gibi çıkmış. Birisiyle de bir konuşma sağlayacaksınız sevgili aslanlar. Evet sevgili arkadaşlar, başka da bir şey göremiyorum. Böyle bir e, Haziran'ın ilk haftası böyle geçecek. Şimdiden Satürn'ün de Jüpiter'in de size güzellikler getirmesi dileğiyle diyorum. Özelden açılım yaptırmak istiyorsanız da bize ulaşabilirsiniz. Zaten ne yapacağınızı biliyorsunuz. Görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.